Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Ela ile ben ne yapıyoruz?
Makyaj yapıyoruz.
En komik makyajı yapan kazanıyor.
Değil mi anne? Değil mi anne?
Evet arkadaşlar, Ela ile Ayşe bugün makyaj yapacak. Ayşe Ela'ya makyaj yapacak. Ela Ayşe'ye makyaj yapacak. Bakalım ne kadar komik ya da ne kadar tatlı olacaklar.
Bu bizim saçımız.
Fırçamız,
Evet. Bu allık sürmek.
Bunlarımız.
rujlarımız.
Bu da bizim
Bunları.
dondurma.
Ela'cığım koltuğa oturur musun?
İlk ben.
İlk, kim, kim önce makyaj yapıyor?
Ben.
Sen önce Ayşe'ye mi yapacaksın?
Evet.
İlk ben.
Aynı anda yapalım birbirlerimize.
Ama o zaman yetiştiremezsiniz.
İlk ben. İlk ben.
İlk Ela yapacakmış.
İlk ben. İlk ben.
Hadi.
Tamam, ilk Ela yapsın.
Ben ilk
Şimdi önce normal makyaj yap, ruju en son sür. Hadi bakalım.
Evet.
Bence önce Ela Ayşe mi yapsa sana?
Ben yapacağım.
Evet.
Tamam ha, Ela yapacakmış. Hadi.
Tamam ha.
Hadi bakalım.
Açayım mı? Dur.
Ben açarım açarım.
Aşağıya çekeceğiz.
Tamam.
Şimdi.
Ben.
Acaba ne yapacak? Islak mendilimiz de burada. Hayır bana.
Hayır. Ayşe'ye yapacaksın aşkım.
Hadi. Çok komik yapmaya çalış.
Çok sür, çok sür, çok sür.
Yani çok sürersen komik olur.
E, komik olsun zaten. Çok sür.
Evet, komik olmalı.
Parlasın.
Hayır.
Dur. Ben süreyim.
Sıra bende.
Ha, sen de Ela'ya sür Ayşe'ye. Komik, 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 komik.
Çok iyi. Bak ne güzel.
Hadi bakalım.
Anne bak ne yapıyor.
Aa, döküldü.
Bir şey olmaz, sileriz.
Hadi getir hele. Dışından da sürmek istiyorum ben. Biraz şöyle inceltelim.
Bakayım.
Hadi bakalım.
Ela, yandın sen.
Anne. Ne?
<laughs> Palyaço gibi oldu.
Palyaço gibi olmuşum anne.
Yok anneciğim, daha henüz olmadın ama Ayşe sanki o şeyde seni...
Ay.
Anne ben kendime yapacağım.
Hayır, herkes birbirlerine.
Kendime.
Birbirinize yapacaksınız, birbirinize.
Getir yana. Hayır. Ela yazık yazık yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Ela, Ela seni çok güzel yapacağım.
Hayır.
Ne kadar güzel oldu.
Hayır, hayır, hayır.
Ama arkadaşlar Ela hile yapıyor. Ela hileci yazın yorum.
Ayşe, Ayşe, Ayşe ben kendim yapacağım.
Hayır, hayır. Tamam kendim yapacağım.
Tamam, şimdi şimdi bir kere kendi sürsün bakalım nasıl sürüyormuş hanımefendi.
Tamam, ben alayım şunu. Dur.
Ama Ela birbirinize yapacaksınız. Sen kendini yapmayacaksın.
Yapacağım.
Ela.
Ela hileci, gerçekten yorumlara yazın arkadaşlar. Hileci Ela, hileci Ela, hileci Ela.
Hileci Ela.
Ayşe ben Hileci.
Tamam. Sensin hileci.
Ya Ayşe ben. Ben kendim yapacağım.
Tamam şimdi o...
Tamam, çok bastırarak sür. Ha, bu tarafına. Kız bu tarafına.
Ayşe ben
Arkadaşlar bunlarla sanırım makyaj challenge yapılamıyor
bunu da yapacağım.
Hadi bu yanağına süreceksin.
ya.
Ayşe
Hadi şöyle şöyle dağıt. Dur. Bu tarafına dağıt.
Bir de bunu yapalım. Bunu yapalım.
Tamam sen de onu Ayşe'nin gözüne sür, gözüne.
Zaten göze sürülüyor.
Hadi Ayşe'nin gözüne sür sen de onu.
Sen mi yaptın?
Siyah yap, siyah.
Tamam.
Ayşe gözünü kapat Ayşe.
Ela sakın gözümü çıkartma ha.
Yok canım. Daha çok sür Ela, daha çok. O sana çok sürdü.
Evet, ben onu çok sevdim.
Çok sür, çok.
Çok çok. Ben çok sevdim anne. Yeter anne.
Sür sür. Ela iş.
Yeter anne yeter.
Tamam Ela, allıkta sür, allıkta.
Yok.
Anlık sürdü ya.
Bence sürmedi.
Hayır, ben de Ela'yı süreceğim.
Hayır.
Sırayla sırayla.
Ama ben de almak istiyorum Ayşe.
Hadi.
Hadi getir Ela gözünü, kapat gözünü.
Arkadaşlar şunların tipine bakın.
Kapat.
E Ayşe.
<laughs> Ela sen Ayşe'ye kıymıyorsun ama Ayşe seni ne hale getirdi?
Ela. Hayır, kapatacaksın gözünü. Hayır Ela, arkadaşlar Ela hile yapıyor.
Hayır. Hayır.
Tamam, en komik Ayşe'nin makyajı oldu galiba.
Bir de ruj süreceğim. Bir de ruj süreceğim.
Benim yaptığım makyaj mı anlamında?
Ben buraya süreceğim.
Bence Ela sana kıymadı ama sen Ela'ya ne yaptın Ela? <laughs>
Hadi ruj sürmek gerek. Hadi ruj süreceğiz.
Daha var. Daha ben göz Peter şu uçlarını.
Ayşe bence sen biraz da kendine yap.
Hayır, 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 hayır.
Biraz da kendine yap.
Bağırma.
Şşş, çok bağırıyorsunuz.
Hayır Ayşe.
Ela bir saniye, şurada kıl var.
Tamam.
Vallahi kıl var.
Kandırma. Kandırma.
Yok.
Kandırma.
Ruj
Hadi ruj sürecekmiş sana Ayşe. Ela sana ruj sürecekmiş.
Bunu mu?
Bilmem hangisini sürmek istiyorsan.
Şuna.
Tamam.
Dön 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 dön.
Ayşe. Dur Ayşe bekle. Bekle Ayşe.
Hadi bakalım kim kime sürüyor.
Ayşe dur ya. Tamam.
Ela.
Ay, Ela sen hiç kıymıyorsun Ayşe. Ayşe sana ne yaptı? Aynada görsen krize girersin.
Sıra bende Ben uğraşacağım.
Bence hemen bir ayna alalım.
Hayır, uğraşacağım.
Evet.
Sür sür.
Bunu mu?
Sür hadi, istediğini sür.
Bunu.
Sen şimdi suratını görünce komik olduğunu anlayacaksın.
Ayşe.
Bence Ayşe biraz da sen kendine mi yapsan? Hep Ela'ya yaptın.
Hayır. Herkes birbirlerini yapmıyor mu?
Ela. Ela. Ayşe'ye sen hiç şey yapmadın. Ayşe sana neler yaptı?
Uğraşacağım.
Bence biraz Ayşe'ye allık mallık sür.
Anne, benim sıra son.
Çıldırsın zaten.
Hadi. Ya, ya Ayşe.
O zaman...
Ayşe ben sana yapacağım ya.
Arkadaşlar Ela'yı ne hale çevirdik.
Ben sıra bende.
Bak Ayşe.
Sıra bende Ayşe'yle yapıyorum.
Yap yap.
Dur önümüzü silelim.
Yap Ayşe'ye.
Hijyen önemli.
Dın dın dın.
<laughs> Evet evet sür sür.
<laughs>
Dın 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 dın.
Ela ne yaptın?
Bağırmadan bağırmadan. Ela sür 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 sür.
Çok mu?
Ela şu an kendini, kendini
Çok sür çok.
Dın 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 dın.
görürsen delirirsin.
La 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 la. Ben sana yapıyorum.
Burnuna da sür, burnuna da Ela, burnuna da sür.
Ay, ne yapıyorsun ya hastalıksız?
Bekle.
Ya hile, hile.
Tamam ama Ayşe hile yapıyorsun. Doğru söylüyor. Sıra Ela'da.
Hayır, hile,
Ver Ela'ya.
Tamam bıraktım bıraktım.
hile, hile.
Tamam.
Hilekar Ayşe.
Sensin.
Sensin.
Eyvah eyvah. Yalnız batırdık her yere. Hadi Ela sen de sür.
Dur anne. Bunu kapatalım. Kapatamıyorum. Ya bunu kapatamıyorum.
Ela kendini görmek ister misin?
Hayır.
Hayır, hayır.
Evet, ne yapacağız? Hadi Ela. Sür sür sür, bak çok sür.
Allah battı buralar.
Yüzüne gözüne her yerine sür. Ela normal makyaj yapmaya çalışıyor. Ayşe onu komiğe çevirdi. Ayşe, Ela burnuna da sür, burnuna.
Ela'ya palyaço yaptım.
Ela burnuna da sür, burnuna. Ah evet, yanağına da sür,
Tamam şimdi sıra bende.
Hayır, hayır, hayır.
yanağına.
Haksızlık yapıyor arkadaşlar.
Yanağına da sür. Yanağına da sür, yanağına.
Tamam. Ay ben de süreceğim.
Hayır, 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 hayır.
Ben de süreceğim.
Haksızlık yapıyorsun.
Tamam arkadaşlar, siz bu iki yaramaz kardeşe kaç puan veriyorsunuz makyajlarına?
Haksızlık yapıyorsun. Haksızlık yapıyorsun.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hayır, haksızlık yapıyorsun Ayşe.
Ela'nın burnunu abarttım galiba.
Bence daha abarttın.
Ağzıma sürdüm.
Şunu Ayşe yürüsünüz.
Sür.
Ayşe yürüsünüz.
Hatta Ayşe'nin rujunu sürecekmiş. Ayşe hazır mısın?
Değil.
Ela biraz şey yap. Biraz da yüzüne sür, yüzüne.
Rüzgarı sürmez.
Sana sürün ben. Ben de şimdi Ela'yı süreceğim.
Sür anne. Hayır.
Ela hangisi?
Anne bir anne bakayım.
Ela. Hayır.
Hadi aynı.
Hayır. Bak bak bak.
Hayır, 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 hayır.
Hayır. Sonunda, en sonunda arkadaşlar.
Tamam Ela rujunu sürsün Ayşe ondan sonra. <laughs> Ela ne oldu? Arkadaşlar Ela şokta.
<laughs>
Dişim ya.
Dişini sürdü. Yaramaz Ayşe seni. Arkadaşlar Ela hile, Ayşe hilekar yaptı.
Ben böyle seni yedim.
Evet tamam.
Ela rujumu mahvettin ya.
Sen yedin. Bir oyna bakayım.
Ben de bakayım aynaya.
Zombi gibi olmuşum.
O zaman arkadaşlar makyaj challenge'ımızın devamını gelmesini istiyorsanız bizleri takip etmeyi unutmayın.
Anne ben de bakayım. Anne. O zaman ben de seni makyajını yapayım.
<laughs>
Hadi siz de bay bay yapın arkadaşlara.
Bye bye.
Bye bye. Akşam makyajını.
Sizleri seviyoruz.
Akşam makyajını kıracağım.
Kırma. Kışkırtma yapma. Hadi bay bay.